Herkese mutlu sağlıklı günler. Ben çocuk doktoru Mahir Tanrıverdi. Yine önemli bir soruyu cevaplandıracağız. Hocam, kedi tırmığı hastalığı varmış ya da kedi tırmığı hastalığı nedir? Çocuğumuzu kedi tırmalarsa bir sıkıntı olabilir mi? Evet, çocukları ya da yetişkinlikleri kediler tırmaladığında bazı durumlarda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ki zaten kuduzla ilgili problemi herkes biliyor. Yani eğer bir kere kedi aşılı değilse en önemli sıkıntı şu ki kuduz olma ihtimali var. Dolayısıyla kedi tırmalamasında eğer tırmalayan kedi aşılı değilse, aşıları tamam değilse kuduz açısından kişinin aşılanması gerekir. Çünkü kediden tırmalama ya da işte ısırma gibi durumlarda nadir de olsa bir insana, yetişkin ya da çocuğa kuduz hastalığı bulaşabilir. Bir başka önemli nokta ise kedi tırmığı hastalığı. Bazı durumlarda da kedinin tırmaladığı bölgede bir süre sonra bir yara, akıntı gibi bir durum. Ondan sonra da yine onun devamındaki olan bölgede lenf nodlarında şişmeyle karşı karşıya kalabiliriz. Yani diyelim ki kedi çocuğunuzun ya da sizin kolunuzu tırmaladıysa o bölgede şişlik, kızarıklık, yara, akıntı oluşabilir ve bir süre sonra da kolun ilerisinde, koltuk altında, lenf nodlarında şişme durumu ortaya çıkabilir. Buna da biz kedi tırmığı hastalığı diyoruz. Bu da yine antibiyotik ile tedavi edilen bir durum. Bu nedenle kedi tırmalaması durumunda mutlaka doktorunuzla, çocuk doktorunuzla görüşmenizde fayda olacaktır. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.